Hepinize sevgiler arkadaşlar. Eylül ayında terazi ve yükselen terazi burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Eylül ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar iki Eylül tarihinde Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Normal şartlarda dolunay teması içerisinde işte ay ve güneş karşıt pozisyonda yer aldığı için duygularımız ve mantığımız arasında ikilemlerde kalma durumu söz konusu olabilir. E, ve burada e, özellikle balık teması e, yer aldığı için özellikle manevi anlamda, duygusal anlamda huzuru elde etme e, teması ön plana çıkacaktır. Ve tabii ki balık temasında ayrıca fedakar ve özverili davranışlarımızın, yaklaşımlarımızın, çalışmalarımızın karşılığını elde edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bunun muhasebesini yapma durumu e, ortaya çıkacaktır diyebilirim. Balık burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan arkadaşlar. Bu alanda bir dolunay olması, mevcut işinizde, iş yerinizde bir takım sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bunları ortaya çıkartabilir. Burada özellikle dolunay olmasından kaynaklı olarak güneşin de Başak Burcu'nda olduğunu düşünürsek, arkanızdan dönen işler, gizli saklı düşmanlar, dedikodular veya hani sizi çekemeyenlerin yaptığı bir takım organizasyonlar veya gizliden gizliye endişelendiğiniz, kendinize bile itiraf etmekten korktuğunuz şeylerin açığa çıkması, ortaya çıkması durumu söz konusu olabilir. Dediğim gibi bir dolunay ve bir sonlanma teması yaşanacağı için burada belki işinizi değiştirmek, iş yerinden ayrılmak, belki karşınıza işle ilgili gelebilecek yeni fırsatlar kaynaklı olarak zaten o işi geride bırakmak. Çünkü dolunay sonrasında yeni başlangıçlar yapma durumu söz konusudur arkadaşlar. Yani bir şeye başlayabilmek için mevcut olanı da sonlandırmak gerekiyor ya. Bu dolunay temasında özellikle işiniz ve iş yerinizle ilgili, birlikte çalıştığınız kişilerle ilgili olarak bir takım şeylerin artık yavaş yavaş sonlanıyor olması gerekecek. Belki bu bir departman değişikliği olacak, belki işinizin boyutu değişecek, daha farklı bir alana gidecek. Hani bu değişikliklere hazır olmak gerekiyor. Şöyle bir güzelliği var. Güneş ve Ay dolunay zamanında Uranüs'le pozitif etkileşim içerisinde arkadaşlar. Uranüs Boğa burcunda. Boğa burcu sizin adınıza ortaklaşa kazanç alanı, yani finansal temsiliyeti olan bir yer. Uranüs ise astrolojide ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri, e, yenilikleri, e, daha modernize etme ve değişimleri kabullenme e, arzusunu aslında tetikleyen gezegen. Pozitif yönlü bir faydası olduğu için e, özellikle arkadaşlar e, finansal anlamda ortak bir işiniz varsa buradan gelebilecek paraları veya eşiniz, ilişkide olduğunuz kişi varsa oradan gelebilecek paraları, miras nafaka konularınız, gündemleriniz varsa veya beklediğiniz işte krediler olabilir, sigortasal konular olabilir veya borç harç meseleleri olabilir. Beklediğiniz bir takım paralar varsa bunların gündeme gelmesi ve finansal anlamda biraz rahatlamayı size sağlayacağını söyleyebilirim. Fakat yine dolunay zamanında <clears throat> Venüs'ün ve Mars'ın Satürn'le stresli etkileşimleri de devrede olacak arkadaşlar. Bu özellikle Venüs zaten Yengeç Burcu'nda, yani sizin kariyer alanınızda zaten. Satürn'de ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını, gündemlerini ifade eden alanınızda. Mars da ikili ilişkiler ve ortaklığı temsil eden alanda. E, bu üçlü arasındaki stres aslında hani işiniz ve kariyerinizle ilgili gelişmelerin evde huzursuzluk yaratması, ikili ilişkilerinizde bazı sorunları e, tetiklemesi veya hani ortaklaşa işleriniz varsa ortağınızla aranızın açılması gibi, anlaşmazlıklara düşmek gibi bir takım şeyleri de beraberinde getirebilir. E, bu Balık burcu dolunayı Eylül ayı ortalarına kadar etkili durumda yer alacak. Dolayısıyla hani işiniz, kariyerinizle alakalı değişimlerin e, ortaya çıkması durumu e, söz konusu olacaktır. beş Eylül tarihinde Merkür, yirmi iki Eylül'de ise Güneş Terazi burcuna geçiyor arkadaşlar. Rahatlıyorsunuz artık. beş Eylül'de Merkür'ün E, terazi burcuna geçişi yirmi yedi Eylül'de e, kadar sürecek arkadaşlar. Güneş ise işte yirmi iki Temmuz, yirmi iki Eylül'de giriyor. O da bir ay kalacak terazi burcunda. Şimdi zaten terazi burcunu size anlatmaya gerek yok. Yani hani e, adaletli, hakkaniyetli, yiğidin hakkını yiğide veren, e, empati kurabilen, karşımızdakilerin bakış açılarıyla durumu objektif değerlendirebilen, e, yiğidin hakkını yiğide veren dediğim gibi hani böyle bir burç, adaletli, hakkaniyetli bir burç. E, diğer taraftan tabii ki terazi burcu ikili ilişkileri ve ortaklıkları temsil eden bir burç. E, Merkür'ün terazi burcuna geçmesiyle birlikte hayatınızda birisi yoksa yeni başlangıçlar yapabilmek, bu ilişki anlamında olabilir. Merkür imzaları temsil ettiği için belki evlilik arifesindesiniz, bununla ilgili kararların ortaya çıkması, imzaların atılması durumunu beraberinde getirebilir. E, veya hani e, karşınızdaki kişilerin aslında sizin yeteneklerinizi, zihninizi ve düşüncelerinizi e, takip etmesi ve sizin talep gören bir hale gelmenizi sağlayabilir. Özellikle yirmi iki Eylül sonrası Güneş'in de terazi burcuna geçmesiyle parlayacağınız alan kendinizle ilgili olan alan. Dolayısıyla hani dışarıdan talep görmek, insanların sizin peşinizden koşturması, yetenek ve becerilerinizi almak istemesi, bizim için çalış veya hani gel sana şöyle bir fırsatımız var, senin şu yapmış olduğun işi biz böyle değerlendirmek istiyoruz diye. Hani sizin yaşam idealleri olarak gördüğünüz ve gerçekleştirmek istediğiniz hedeflerinizi daha rahat hayata geçirebilmek konusunda fırsatları verecektir arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki hani terazi burcu moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularına e, nispeten daha yakın ve hakim e, bir burçtur. Dolayısıyla bu konulara biraz eğiliminiz varsa, bununla ilgili olarak çalışmalarınız varsa daha verimli sonuçlar alabileceğinizi söyleyebilirim. altı Eylül tarihinde Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Sizin adınıza çok güzel bir haber bu. E, çünkü aslına bakarsanız aşkı simgeleyen gezegen, Venüs evet tabii ki terazi burcunu yöneten gezegen de aynı zamanda aşkı simgeleyen burca geçiyor. Yani Aslan burcu aşkı simgeliyor, Venüs aşkı simgeliyor. İkisi burada bir kavuşum halindeler. Bir ayda kalacak arkadaşlar Venüs Aslan burcunda. Ee, Venüs Aslan burcundayken karşımıza çıkabilecek aşk fırsatları daha tutkulu, daha motive, biraz daha sıcak, samimi, candan, içten açık bir şekilde hani konuşulan hale gelir. Dolayısıyla hani bir kere hayatınızda birisi yoksa ve bir aşk beklentiniz varsa Venüs'ün Aslan burcuna geçtiği süreçte bunu çok daha rahat gerçekleştirebilme durumunuz söz konusu olacaktır aslına bakarsanız. Aslan Burcu sizin adınıza sosyal çevre ve arkadaşlıkları temsil eden alanınız. Venüs'ün bu alana geçmesiyle birlikte aslında daha popüler olacağınız, e, insanların dediğim gibi peşinizden koşturacağı, zaten hani Merkür ve Güneş de terazi burcuna geçiş yapıyor. E, Venüs'ün de Aslan Burcu'nda olması biraz daha böyle hani ön planda olabileceğiniz, davet organizasyon trafiğinizin artabileceği, belki işle kariyerinizle ilgili yeteneklerinizi, liderlik özelliklerinizi daha iyi ortaya koyabileceğiniz ve gelirlerinizi arttırabileceğiniz fırsatları da beraberinde getirecektir arkadaşlar. Sizin adınıza kısmetli bir durum olduğunu söyleyebilirim. dokuz Eylül tarihi geldiği zaman Mars Retrosu başlıyor. Bu Eylül ayındaki belki en sıkıcı haber olabilir. Normal şartlarda Mars iki yılda bir retro yapar arkadaşlar. İşte kısmetimize iki bin yirmi yılı düştü. İşte şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Zaten böyle bir yılda bir de Mars retrosu eksikti. O da geliyor, tam oluyor. Şimdi bu, kıs-, bu konu biraz önemli. Ee, şimdi dokuz Eylül'de başlayan Mars retrosu Kasım'ın ortasına kadar sürecek. iki ay retroda kalacak Mars. Ee, Mars için hep ne söylüyoruz arkadaşlar? Hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde ortaya koymamızı sağlayan, savaştığımız, risk alıp cesaret gösterdiğimiz, inisiyatif kullandığımız, harekete geçtiğimiz, tuttuğumuzu kopardığımız, e, bunu sağlayan gezegen aslında Mars. Şimdi Mars retro pozisyona geçtiği an itibariyle bu konularda böyle bir frene basma, vites düşürme durumu ortaya çıkar. Yani o tutkulu halimizden eser kalmayabilir. Motivasyonumuzu eskisi kadar güçlü yansıtamayabiliriz. Bir isteksizlik gelebilir. Kolumuzu kaldıracak halimiz yokmuş gibi gelir. Enerjimiz düşer çünkü. E, ve bu iki ay boyunca da bu şekilde devam edecek. Mars Koç burcunda yapacak arkadaşlar bu retroyu. Koç burcu sizin ikili ilişkiler ve evlilikler ve ticari anlamda ortaklıklarınızı simgeleyen bir alan. Dolayısıyla Mars'ın bu alanda retro yapıyor olması, e, mevcut ilişkilerinizde veya ortaklıklarınızda daha önceden çözümlenmemiş bir takım sıkıntı ve sorunları tekrar gündeme getirebilir. Tekrar pişirip pişirip önünüze getirebilir. E, o eski meseleler tek, e, ileri doğru gitmeniz yerine durduğunuz yerde patinaj çekmenize sebep olabilir. Haklı olduğunuz yerde haksız duruma düşebilecek saçma agresyonlar veya saçma sinir gösterileri, kavga, tartışma başlangıçları yapabilirsiniz. Ve hani her ne kadar arabulucu rolünü üstlenen bir burç da olsa terazi burcu, hani Mars'ın retro Koç burcunda olduğu dönemde sinirlerinize hakim olmanız ekstra zor olabilir arkadaşlar. Ne olur ne olur dikkatli olalım, sakin olmaya çalışalım.
Diğer taraftan önemli olan konulardan bir tanesi de şu. Mars e, sadece sizin için değil, yani terazi burçları için değil, herkes için geçerli. Vücudumuzun savunma mekanizmasıdır arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizi temsil eder Mars. Mars'ın retro olduğu dönemde bağışıklık sistemimiz zayıf olur. Zaten hali hazırda bir pandemi sürecinin içinden geçiyoruz. Dolayısıyla bu dokuz Eylül'den Kasım ortalarına kadarki süreçte gerçekten hani fiziksel anlamda sağlığımıza da ekstra özen göstermemiz gerekiyor diyelim. on dört Eylül tarihine geldiğim zaman Jüpiter retrosu bitiyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. E, çünkü Mayıs ayından beri Jüpiter retro pozisyonda ve Oğlak Burcu'nda. Şimdi normalde Jüpiter zaten e, para finans konularını, işte e, bolluk, bereket, şans ve fırsatları temsil eden gezegen. Oğlak Burcu'nda çok bereketli durumda değil ama hani retro olduğu zaman zaten rezalet durumda. En azından retrosunu bitiriyor olması on dört Eylül itibariyle nispeten finansal konularla alakalı takılmış, e, bizim böyle hani engelleyen, bir türlü çözülemeyen bir takım kaotik problemlerin çözülmesini, biraz daha finansal konularla alakalı rahatlamayı beraberinde getirebilir. Oğlak Burcu sizin adınıza ev, aile, taşınma, yer değiştirme alanı arkadaşlar. Jüpiter'in bu alanda ileri hareket etmesi, özellikle gayrimenkul alım satım konularıyla alakalı bir takım işleriniz varsa, gündemleriniz varsa buralarda ibreyi sizin lehinize çevirecektir. Yani belki bir ev satışı bekliyorsunuz ama fiyatlar düştü son zamanlarda belki. Veya hani kimse talep göstermedi. Yani Jüpiter'in ileri harekete başlamasıyla birlikte daha karlı olabilecek bir şekilde burayı elden çıkartabilmeniz mümkün olabilir. Veya aynı şekilde bir ev almak istiyorsanız sizin lehinize olabilecek daha uygun fiyatlı bir ev bulabilme yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Eve bereket gelmesini sağlar arkadaşlar. Yaşadığınız ortama bereket gelmesini sağlar. Biraz daha hani elinizin rahatlamasını beraberinde getirir diyebilirim. on yedi Eylül tarihine geldiğim zamansa <clears throat> Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi Başak Burcu e, zaten astrolojideki en verimli burçlardan bir tanesi. Hani e, çalışmak, çabalamak, e, hassas, titiz, detaycı çalışmalarla mükemmeli elde etmek temasını beraberinde getirir. E, fakat Başak Burcu sizin adınıza bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir yer. Burası hani gizli saklı işler, gizli düşmanlar, e, dönen dedikodular arkanızdan, e, psikolojik sağlık, e, gizli endişeleriniz ve bunlarla yüzleşmek, manevi anlamda biraz daha hani huzura ihtiyaç duyduğunuz bir alan aslına bakarsanız. E, şimdi bu alanda bir yeni ay olması aslına bakarsanız hani e, son e, dönemde özellikle balık dolunayıyla birlikte, işte Eylül ayının başında konuştuğumuz balık dolunayıyla birlikte hani işiniz ve iş yerinizle alakalı bir takım sıkıntı ve sorunu, kariyer gündemlerinin artık burada e, yeni, kendini yeni başlangıçlara bırakması olarak e, yansıyabilir. Başak Burcu'nda bir yeni ay olması belki yeni bir işe başlarken içinizde duyduğunuz belki endişeleri tetikleyebilir. Yani hani uzun zamandır çalıştığınız işi bıraktınız, yeni bir işe giriyorsunuz. Allah'ım acaba başarabilecek miyim? Burada kendimi kanıtlayabilecek miyim? Böyle bir tek bir takım anksiyetelere yol açabilecek şeyleri tetikleyebilir.
Veya hani burada e, başaramama korkusu, kendimize özgüvenle ilgili olan sorunlarımızın biraz daha ön plana çıkması yönünde etkiler e, söz konusu olabilir. Yeni iş veya yeni başlangıçla alakalı hiçbir gündemimiz yoksa mevcut işimizde arkamızdan dönen bir takım işlerin, dolapların, dedikoduların e, duyumlarını alırız. Bu da biraz tadımızı kaçırabilir arkadaşlar. E, bu Başak Burcu yeni ayı ile ilgili söyleyeceğim e, en güzel e, şeylerden bir tanesi şu. Satürn ve Plüton'un pozitif yönde desteği var arkadaşlar bu yeni aya. Dolayısıyla aslında hani sizi endişe eden, rahatsız eden konulara evden gelebilecek çözümler, evinizden gelebilecek destekler olarak bakabiliriz konuya. Yani bu e, özellikle hani hem Satürn hem Plüton olduğu için yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin desteği olarak da ortaya çıkabilir veya artık çalışmış olduğunuz iş yeri gerçekten full evden çalışmaya döner. Artık hani evinizden bu işi sürdürmeyle alakalı e, konular ve gündemler neticelenebilir bu yeni ay zamanında. Ee, sonrasında yirmi yedi Eylül tarihine geldiğim zaman Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Astrolojide Akrep Burcu e, daha öncesinden yaşadığımız tecrübe ve deneyimlerden aldığımız derslerle hayata yeniden başlamak yönünde yorumlanır. Yani küllerinden doğuyor, anka kuşu gibi yorumlanır. Şimdi Merkür ise işte zaten bizim fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi ifade ediyor. Akrep Burcu'ndayken Merkür daha içten, daha duygusal hareket etmeye başlar. Hayal gücü ve yaratıcılığı daha etkili bir şekilde kullanmaya başlarız. Ön sezilerimiz güçlenir, hislerimiz güçlenir arkadaşlar. Diğer taraftan Merkür Akrep Burcu'nda satranç oynuyormuş gibi olur. Yani sekiz on hamle sonrasını görerek, düşünerek stratejiler kurma yönünde bize yardım eder. Sizin adınıza iyi haber şu ki Akrep Burcu sizin finansal kazanç alanınız. Yani parasal konularla ilgili yeni stratejiler kurmak, alternatif kazançlarımı nasıl arttırabilirimle ilgili araştırmalar yapmak, buralarda etkili olabilecek çıkış noktalarını bulabilmek konusunda size çok büyük destek sağlayacaktır arkadaşlar Merkür'ün Akrep Burcu'nda ilerlediği süreç. otuz Eylül tarihine geldiğim zamansa Satürn Retrosu da bitiyor. Satürn de Oğlak Burcu'nda. Aslına bakarsanız bu Satürn'ün retrosu Mayıs ayından beri gündemde. Ama hani Satürn'ün Oğlak Burcu seyahati iki bin on dokuz yılının başından beri, yani son iki yıllık, iki buçuk yıllık süreçten bahsediyoruz. Bunun artık sonuna geldiğimiz bir süreci ifade ediyor. Satürn ileri harekete başladığı süreç itibarıyla arkadaşlar özellikle evde, ailemizde, beraber yaşadığımız ortamda ve kişilerle alakalı sıkıntılı ve sorunlu gündemlerimiz varsa, almamız gereken ek sorumluluklar varsa bunda artık sona yaklaşıyoruz. Belki bu süre zarfı içerisinde son iki yıldır, iki buçuk yıldır belki çocuk sahibi oldunuz, belki evlendiniz, belki anneniz, babanız, aile büyükleriyle ilgili ekstra sorumluluk almak durumunda kaldınız. Evinizdeki yaşamış olduğunuz şartlar daha kısıtlandı, engellendi. Şimdi artık bunları çözebileceğiniz bir sürecin içine giriyorsunuz. Satürn Aralık ayına kadar e, Oğlak Burcu'nda kalacak ve sonra bir daha Oğlak Burcu'na dönmeyecek arkadaşlar otuz yıl boyunca. Dolayısıyla aslında son iki yıllık, iki buçuk yıllık dönemin e, sonuna gelmiş durumdayız. Yani son düzlükteyiz, öyle derler değil mi? Son düzlüğe çıkıyoruz arkadaşlar ve önümüzdeki bu üç aylık süreçte e, geçtiğimiz Mayıs'tan bu zamana kadarki takılan konularımızda hızlı bir şekilde çözebileceğimiz, patinaj çeken konularda ekstra olarak böyle bir ivme kazanabileceğimiz bir dönemin içine giriyoruz diyebilirim. Umuyorum hepimize hayırlısıyla gelsin. Eylül ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.